Oruç bahsindeydik. Kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Cenab-ı Hak fidye ile kullarına merhamet ediyor. Kullarının oruç sevabından mahrum olmaması için bir yol gösteriyor. Oruçta Cenab-ı Hakk'ın kullarına zorluk değil de kolaylık dilediğinin bir işareti de ayet-i kerimedeki şu ifadelerdir. Oruçtan bahseden ayetlerde buyuruyor ki Cenab-ı Hak: "Uhille lekum leyletes siyamir rafesu ila nisaikum hunne libasul lekum ve entum libasul lehum." Sizin için oruç gecelerinde ailenizle beraber olmak helal kılındı. Oruç ilk farz kılındığı zaman akşam iftarı açıyordun, yatsı namazına kadar serbestti. Yatsı namazını kıldıktan sonra oruç başlıyordu. Öbür gün akşama kadar. Öbür gün akşama kadar. Fakat insanoğlunda zayıflık var. İnsanoğlunda iradede kuvvet eksikliği olduğu için bir takım sahabeler hata ettiler. Aileleriyle beraber oldular. Yine bazıları tarlada ziraatle meşgul olanlar yorgun geldiler. Akşam namazını kıldılar, biraz uyuklayayım derken bir baktılar ki sabah ezanı okunmuş. Tekrar sahur yapma imkanı bulamadılar. Sabah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte beti benzi sararmış bir kimseyi görünce ona dedi ki, nedir bu halin, hasta mısın? Hayır ya Resulallah. Ben bahçede çalıştım akşama kadar, geldim orucumu açtım, şöyle biraz dinleneyim dedim, uyumuş kalmışım, sahur da yapamadım. O yüzden açlıktan. Bütün bunların üzerine Cenab-ı Hak sahur vaktine kadar yemeği, içmeyi ve ailevi beraberlikleri helal kılan bu ayet-i kerimeyi indiriyor. O aileleriniz sizin hem örtünüzdür, siz de aileleriniz için örtüsünüz. Hazreti Allah'ın şu kelamındaki, şu ayetteki güzelliğe bakar mısınız? Ailen diyor, eşin, hanımın senin için bir örtüdür, sen de eşin için bir örtüsün.
Yani aile mahremiyeti vardır. Çoluğunun, çocuğunun, ailenin kusurlarını, eksiklerini orada burada annene babana dahi söyleme. Erkeğe, kadına da aynı şey. Kocanın varsa bir takım kusurları orada burada onun dedikodusunu yapma. Arkadaşına, kardeşine, annene, babana onları yetiştirme. Birbirinizi muhafaza edin. Kocasının aleyhinde konuşmayan kadın, karısının aleyhinde konuşmayan koca aile saadetini kazanır. Buna dikkat eden ayet-i kerimenin bize gösterdiği yolu sen ailen için, ailen de senin için örtüdür prensibini hayatında yaşamış olur. İşte oruç bizi nasıl koruyorsa, aile hususunda da Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat etmek bizi öylece korur. Oruç farz ibadettir. Tuttuğun zaman, normalde namaz mesela bozulsa bir ceza yok, tekrar kılarsın. Namazın içinde abdestin bozulabilir. Bilerek de çıkabilirsin. Çok kılındığı için namaz, Cenab-ı Hak ona bir ceza terettüp ettirmemiş. Oruç ibadeti ise başlandıktan sonra bilerek ve isteyerek kasten bozulduğu zaman Cenab-ı Hak bir ceza takdir etmiş. Adam bir hastalığı olur, kusar, orucu bozulur. Bir yerde bir kaza geçirir, işte serum takılır, orucu bozulur. Bir yerde bayılır, su verirler, içer, orucu bozulur. Bu gününe gün kaza edilir. Ama keyfe keder, hiçbir problem yok. Sabah oruca niyet etti, öğlen de keyfi geldi, bozdu. altmış gün oruç tutma cezası veriyor Cenab-ı Hak. Hem de peş peşe. altmış gün peş peşe oruç tutma cezası veriyor. Onun için başladığımız oruçları asla bozmamalıyız. Hazreti Allah'ın demek ki buna bir gazabı var. Orucun ne büyük bir ibadet olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Onun için çocuklarımıza şimdiden oruç tutmayı öğretelim. Maalesef yola sokağa çıktığımız zaman delikanlıları görüyoruz. Böyle elli beş altmış yaşında adamlar da görüyorum. Yolun kenarına oturmuşlar, sigara içiyorlar, çay içiyorlar.
Açıktan işlenen günahları Cenab-ı Hak affetmiyor. Gizli günahları affediyor. Bir adam günah işledi. Kimseye söylemedi. Pişman. Allah hemen onu siliyor. Ama açıktan yapıyorsun. Göstere göstere yapıyorsun. Hazreti Allah bunun cezasını veriyor. Oruç tutmamış olsak bile orada burada ben zaten tutmuyorum diyerekten yeme, içme, sigara içme gibi hallerden insan kaçınması lazım. Orucu ne zaman tutmayabilirsin? Sefere çıktın, doksan kilometreyi geçtin. Orucu tutmayabilirsin. Tuttuğun halde bile bozabilirsin. Hastalandın, oruç tutmayabilirsin. Tuttun, tutarken hastalandın, yine orucunu bozabilirsin. Bunlar mazerettir. Bunda gününe gününe kaza edersin. Önceki dersimizde ifade ettiğimiz gibi mazeretsiz olarak oruç tutmazsan yine gününe gün kaza edersin. Mesela uyuyakaldın, dedin ki ben çalışmam lazım, sahurda da yemek yemedim, bugün oruç tutmayayım. Sabah kalktın çünkü sahura kalkamadın, uyudun. Bir kalktın ki sabah ezanları okunuyor. Bugün dedin oruç tutmayayım. Bunu da gününe gün kaza edersin. Fakat Peygamberimizin şu ikazını insan unutmamalı. Onun için gece kalkmak için her türlü tedbiri ona göre almalıdır. Düşünün, üç ayda beş ayda sıra gelen hastaneden bir randevu alsan, değil mi? O randevuyu kaçırmamak için saati kurarsın, öbür saati kurarsın, şuna tembih edersin, buna tembih edersin. Peygamberimiz buyuruyor ki, Ramazan'ın içerisinde mazeretsiz terk edilen bir orucun sevabını ömür boyu oruç tutan kimse o sevaba denk bir sevap elde edemez. Çünkü bu bize senede otuz gün veriliyor. otuz bir gün değil. Bu otuz bir, otuz günün yirmi dokuzunu tuttun, birini terk etti. Artık bir daha sana o bir günlük imkan verilmiyor. Onun için Ramazan'ın bir acayip bir hikmeti var. Hazreti Allah'ın bu nimetinin kadri kıymetini iyi bilmeliyiz.
Unutarak oruç yedin. Oruç yenmiyor aslında. Unuttuğun zaman Hazreti Allah'ın ikramı oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: İzâ nesiye feekele ev şeribe felyutimme savmehu fe innemâ et'amehullâhu ve sakâ. Unuttun ve yedin oruç tutarken, orucunu tamamla buyuruyor. Kim unutur ve yerse orucum bozuldu demesin, akşama kadar orucunu tamamlasın. Çünkü ancak onu Allah yedirmiş, içirmiştir. Allah'ın yedirmesinden, içirmesinden oruç bozuluyor. Kul kendi iradesiyle hataen yerse, yani oruç aklında ama gargara yaparken bir hata yaptı, su boğazından aktı gitti. Denizdeydi, yüzerken bir yanlış hareket yaptı, tuzlu su boğazdan aşağı aktı gitti ama oruç aklında. Bu hataendir. Ama unutur da böyle yer içerse o hataen değil, unutarak olur. Hataen yemek içmek orucu bozar, unutarak yemek içmek orucu bozmaz. Çok sorulan bir soru var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde beyan etmiş. Salasun la yuftirne saime. Üç şey vardır ki oruçlunun orucunu bozmaz. El hicamatu vel kay'u vel ihtilamu. Kan aldırmak, hacamat yaptırmak orucu bozmaz. Ağız dolusu kusmak orucu bozmaz. Burada bir ayrıntı var. Ağız dolusu dediğimiz zaman şöyle düşüneceğiz. Eğer bir hastalıktan dolayı, mide bulantısından dolayı ağız dolusu kusarsan oruç bozulmaz. Fakat dedin ki ya çok yemişim, beni rahatsız ediyor bu mide. Soktun parmağı ağzına, ağız dolusu kustun. Kendi isteğinle, bir hastalık, mide bulantısı sebebiyle değil. O zaman oruç bozulur. Ama bir hastalık sebebiyle o ağız dolusu kussan oruç bozulmaz. Bir de sahuru yaptın, uyudun. Kalktın ki cenabet olmuşsun. Rüyalanmışsın. Baktın ki cenabet olmuşsun. Cenabet olmak uykudayken orucu bozmaz. Kalkarsın, gusül abdestini alır, orucuna devam edersin. Şimdi bazı kardeşlerimiz yoğun çalışıyorlar. Öğlen sonu uykuya dalıyor adam. O arada bir bakıyor ki banyocu olmuş.
Arıyorlar, soruyorlar, diyorlar ki hocam oruç bozuldu mu? Hayır. Uyurken insanın cünüp olması, rüyalanması orucu bozmaz. Uyanıkken ailesiyle beraber olması orucu bozar. Oruçta aziz kardeşlerim, bazen düşünüyoruz, önceki dersimizde de beyan ettik. Ya bu oruç çok zor, Allah bunu bize niye emretti diyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah size orucu emretmekle zorlak, zorluk, size bir sıkıntı murad etmiş değildir. Bilakis Allah sizin için kolaylık ister. Orucun sebebi de Hazreti Allah'ın size hidayet ettiği yola düzgün girmeniz, Hazreti Allah'ın azametini, şanını tanımanız, Hazreti Allah'a kullukta ilerlemeniz içindir. Bakınız, bir çocuk okula gidiyor. Okulda iyi notlar alsın diye çocuğu takip ediyorsun. Elinden bilgisayarını alıyorsun, telefonunu alıyorsun, ders çalıştırıyorsun. Çocuk eğer seni dinler, babam benim iyiliğime yapıyor der, derslerini yapar, seksenle, doksanla, yüzle sınıflarını geçerse, bir nevi eziyet gibi olan şeyin aslında kendisini yüksek makamlara getirmek için bir ameliye, bir iş olduğunu anlar. İşte biz Rabbimizin bizim hakkımızda daima rahmetle, merhametle ve güzellikle bizim menfaatimize olan meseleleri bize emrettiği şuurunda olursak, bu orucun ne kadar zor olsa da Hazreti Allah'ın bizi yüksek makamlara ulaştırmak üzere bize emrettiği bir ibadet olduğunu anlarız. Demek ki oruçlunun çıktığı makamlara orucu ihmal eden adamlar çıkamaz. Bu iki iki dört. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki Ramazan'da bir gün oruç tutmayan adam ömür boyu oruç tutsa o bir günlük orucun sevabına yetişemez buyuruyor. Mazeretsiz olarak. O yüzden Allah bize orucu nasip ettiği için, tuttuğumuz için ne kadar Allah'a şükretsek az. Yani Ramazan ayına geldiğimiz gibi